Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için klasik bildiğimiz elmalı kurabiyeyi hiç uğraşmadan, şekil verme derdi olmadan çay saatlerinizin eşlikçisi olacak nefis pratik bir elmalı kurabiye tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine yumurtamı, sıvı yağımı ve oda sıcaklığında beklettiğim tereyağımı aldım ve şöyle elimle ova ova birazcık karıştırdıktan sonra üzerine bir çay bardağı pudra şekerimi ilave ettim. iki yemek kaşığı nişastamı ekledim. Tekrar şöyle bir iki daha karıştırdıktan sonra üzerine ununu eleyerek ilave ediyorum. Bütün tariflerinizde unu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Unu da yine azar azar temkinli bir şekilde ilave etmemiz gerekiyor. Unu ilave ettikten sonra üzerine bir paket vanilya ve bir çay kaşığı hamur kabartma tozunu ekledim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi azar azar temkinli bir şekilde ilave etmemiz gerekiyor. Çünkü unun markasına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre alınan un miktarı değişecektir. Şöyle birazcık yoğurduktan sonra iki yemek kaşığı yoğurdumu da ilave ettim ve yoğurmaya devam ediyorum. Benim bu tarifim arkadaşlar üç su bardağı artı iki yemek kaşığı un aldı. Siz azar azar ekleyin dediğim gibi. Kurabiye ve tart hamurlarını arkadaşlar çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Şöyle ele yapışmayıp toparlandıktan sonra hamurunuz olmuş demektir. Elimde şöyle toparlayıp üzerini kapatıp buzdolabına dinlenmesi için kaldırıyorum. Ve diğer tarafta şöyle elmalarımı tertemiz yıkadım, hazırladım. Görüyorsunuz kırmızı elma kullanıyorum. Eğer dilerseniz yeşil elma da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Şöyle elmamı soyacakla iyice soyup hazırlıyorum. üç tane orta boy büyüklükte elma kullanıyorum. Bugün bu malzeme listemize tam birebir iyi geliyor. Ayrıca arkadaşlar malzeme listemi detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Elmalarımı soydum. Şöyle kabuklarını toparladım. Daha sonra rendenin şöyle iri tarafıyla elmalarımı rendelemeye başlıyorum.
Bütün elmalarımı bu şekilde rendeleyip hazırlıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Çay bardağımın ölçüsü yüz miligram arkadaşlar. Daha sonra ocağın üzerinde şekerim eriyip elmalar suyunu salıp çekinceye kadar pişirdim ve üzerine bir çay bardağı iri kıyılmış cevizimi ilave ettim. Soğuyuncaya kadar bir kenara bırakıyorum. Ayrıca bu esnada bir çay kaşığı tarçın da ilave edebilirsiniz. Bizimkiler tarçını çok sevmediği için tarçın ilave etmedim. Sade bir şekilde hazırladım. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ve bu esnada buzdolabında dinlenmiş olan hamurumu iki yağlı kağıt arasına aldım ve şöyle merdane yardımıyla kare bir şekil elde ediyorum. Şöyle çok fazla bastırmadan merdane yardımıyla hamurumu açıyorum. Kenarlarının dağılması hiç önemli değil arkadaşlar. Siz yeter ki bu şekilde açın. Daha sonra şöyle kenar kısımlarını içe doğru katlayarak şekil verebilirsiniz. Kare bir şekil elde etmemiz gerekiyor. Hamurumu açtım ve şöyle üzerindeki yağlı kağıdı kaldırıyorum. Bakın bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra şu kenarlarındaki fazlalıklarını hemen kesip alıyorum. Bu hamuru da bir kenara bırakıp tekrar bunu da açıp aynı şekilde yine kurabiyelerimizi hazırlayacağız. Kenarlarını iyice düzelttikten sonra soğuyan iç harcımdan bir yemek kaşığı kadar alıp içerisine şöyle yerleştiriyorum. Bol cevizli nefis elmalı kurabiyelerimiz hazırlanıyor. Şöyle hemen yağlı kağıdımla içe doğru katlıyorum. Arasında boşluk kalmamasına dikkat edelim. Daha sonra şekil verip hazırlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay, basit, şekil vermeyle uğraşmayacağınız pratik kurabiyelerimiz hemen hazır oluyor. Daha sonra iki parmak genişliğinde kesiyorum ve silpas serdiğim fırın tepsimin içerisine diziyorum. Ben bütün hamurumu bu şekilde hazırlıyorum, görüyorsunuz. Ve eğer dilerseniz şöyle üzerine çatalla çizikler de atıp şekil verebilirsiniz. Yine bunu da aynı şekilde çatalla çizdikten sonra kenarından kesip İki parmak genişliğinde tekrar kesip fırın tepsimin içerisine diziyorum. Bütün dilimlerin eşit olması için önceden şöyle küçük çizikler atıp daha sonra o çiziklerin üzerinden kesmeye devam ediyorum. Hamur kesme aparatımla aldım ve fırın tepsimin içerisine dizdim. Bütün kurabiyelerim hazır. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında şu şekilde renk alıncaya kadar pişiriyorum. Kurabiyelerim hazır. Mis gibi kokusu bütün mutfağımı sardı. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Yaklaşık bir on beş dakika dinlendikten sonra, yani soğuduktan sonra üzerine bolca pudra şekerini eleyip şöyle servis tabağımın içerisine diziyorum. Sıcaklığı çıkmadan pudra şekerini elediğiniz zaman arkadaşlar o pudra şekeri üzerinde eriyecektir. Üzerine pudra şekerimi serptim. Servis tabağının içerisine aldım. Görseliyle, lezzetiyle ve pratikliğiyle vazgeçilmeziniz olacak bir kurabiye tarifi oldu. Şöyle sizlerle birlikte doku testi de yapalım. Şöyle bir tanesini kesip doku testi de yapalım. Bakın nasıl kıyır kıyır dağılıyor. Dediğim gibi dilerseniz tarçın da ilave edebilirsiniz. Elmalı kurabiyelerim hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.